Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tosla ile nasıl para kazanılır onu göstereceğim. Tosla'ya girdiğimizde kampanyalar kısmına geldiğimizde burada çeşitli kampanyalarımız var. Burada arkadaşlarımız 4'te 4'te güzellik kampanyasında hem arkadaşın hem 4, sen 4 TL kazan kampanyası var. Burada arkadaşınızı Tosla'ya davet edip indirilmesini sağladığınız andan itibaren hem arkadaşınız hem siz 4 TL kazanacaksınız. Ben açıklama kısmına hem siz hem ben kazanabilmemiz için link bırakacağım. O linkten kayıt olmanız lazım 4 TL ile başlayabilmeniz için. Tosla normal sanal banka şeklinde çalışan bir banka. Akbank'a ait bir site diyebiliriz. Burada arkadaşlarını davet et kısmından da linkinizi bulup videolarınızda ya da Facebook'ta falan paylaşıp kayıt olma başına gelir elde edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.